Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Ascent'te çok az bilinen hero'ların kombolarını, taktiklerini göstereceğim. Ascent savunması çok kolay, saldırması da kolay aslında olan bir hero. Bu kompları yapabilirsiniz, bu taktikleri yapabilirsiniz. Çok rahat eller alabilirsiniz. İzleyelim. El başladı diyelim.
Bir düşman kaldı.
Şunun gibi. Tam olarak bu. Yaptığımız hareket bu. Evet arkadaşlar, ikinci taktik de jetle entry kesmeye yarayan bir taktik. Ascent'te yapılıyor yine. Turnuvalarda nadir olsa da birkaç kere gördüm. Herhalde bir iki kere falan görmüşümdür en fazla. Çok işe yarayan bir taktik. Eğer şansınız varsa, biraz da şansa dayalı. Direkt adamları B'ye sokmadan ilk kill alabilirsiniz. Ya da en kötü ihtimalle birinin rahat bir 50 canını indirebilirsiniz. İzleyelim.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Sıradaki taktik için takımınızda bir Sage'e ihtiyacınız var. B'ye girerken B'nin kutusunun üstüne çıkıyorsunuz. Sage sizin altınıza duvar atıyor. Bu şekilde pazar, site, site arkasının bir kısmına kadar her yeri görebiliyorsunuz ve adamlar sizi çoğu zaman tahmin etmez. Ama bir maçta sakın böyle 2-3 kere, 4 kere arda arda yapayım diye bir şey yapmayın. Adamlar bir süre sonra ezberleyeceği için sizden avantajlı olacaklar.
Şöyle atsam daha iyi olur.
At kanka.
Bir düşman kaldı.
Okey, bunu da gösterdik. Sıradaki taktik de aslında Valorant'ta bu bir taktik değil. Bu bir bug. Bunu düzeltmediler. Bu 1-2 yamadır var. Jet, Raze, Omen gibi karakter olacak ve yanınızda bir tane Sage olacak. Sage pazara bir duvar atıyor ama o duvar pazardaki duvarın arkasına tekrar çıkıyor ve siz B'ye girenleri çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Adamlar sizin o yukarıda olduğunuzu imkansız tahmin etmezler bile. Dibe yapış yapış.
Böyle yapıştım.
At kanka. At kanka. Aynen bu.
Gelin mi direkt?
Gel direkt gel.
Bir düşman kaldı.
Bu yaptığımız taktikle bir Jet'e ve bir Sage'e ihtiyacınız var. Sage B site'deki yeşil kutunun üstüne duvarını atabiliyor. O duvar belli mesafeye çok az kalıyor. Çok az kaldığı için kırılmıyor. Siz duvarın üstüne çıkarak tek Q'nuzu basıp ultinizi açtığınız anda o B'nin garaj tarafını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Alperen gel kanka, koy duvarı.
Bakın şimdi. Bir düşman kaldı.
Ay.
Cypher Ascent'in kralı gibi bir hero diyebiliriz. Çünkü bölgelerin kontrolünü tamamen alabiliyor. Özellikle de mid'in çoğu insanın bilmediği bir şey var. Mid'e git çıkarken CT'deki o solda 3 tane varil var üst üste. O en üstteki varilin üstüne çıkıp zıplayıp mid'in duvarına kamera attığınız zaman upper mid'e kadar mid'in her tarafını görebiliyorsunuz. Çok ince bir taktik. Bu şekilde mesela diyelim normalde 2-1-2 yapacaksanız 2-3 yapabilirsiniz, 3-2 yapabilirsiniz. 3A 2B durabilir. Mid'de kamera baktığı için hiçbir zaman gerek olmayacak orada bir insanın durmasına.
Split'tekini biliyorum da buradakini bilmiyorum.
Şimdi gösterdiğim taktik Cypher'ın Ascent haritasında B tarafında yaptığı bir taktik. Haritada sadece fareyi tuttuğum yerlere tutarak Q'nuzu atarsanız Q'lar yukarıda belli bölgelere takılıyor. Belli bölgelere takıldığı için alt kısımda biraz bir boşluk kalıyor. O boşluktan da B garajdan gelen adamları çok rahat ayaklarını kesip onlar sizi göremiyor. Siz onları görebiliyorsunuz ve takır takır vurabilirsiniz. Çok basit.
Heh, böyle iyi oldu.
Şuraya geçsene Alperen köşe.
Bu buraya.
Köşeye
Kanka normal bir şekilde rush patlatsana oradan. Şeyden, B'den.
Şu şuraya.
İkiniz de gelin kanka. Normal bir şekilde patlatın.
Bırak beni amına koyayım.
Tamam.
gelemiyoruz.
Hadi tezgahı kuralım.
Gelirsin şimdi kanka.
Kafes tetiklendi.
Gel gel, normal bir şekilde gel.
Bir düşman kaldı.
Buldum. Pirupak.
Sıradaki taktik yine Cypher'dan. Cypher'ın Ascent haritasında A tarafında yaptığı taktik. Burada 4 tane ayrı şey yapıyoruz. Öncelikle Q'larımızı A long'un kapısının belli bir yerine asılı bırakacağız. Asılı bıraktıktan sonra dediğim gibi yine adamlar sizi göremeyecek. Siz adamların ayaklarını göreceksiniz. Tuzakların da çok değişik yerleri var A'da. En broken olanı söyleyeyim size. A long'a attığınız bir tuzak dışarıdan kırılması neredeyse imkansız. Yani nasıl kırılabilir? O duvarı delmek için çok fazla uğraşılıp kırılabilir. Veya Jett'in dash'iyle zaten kırılıyor. Veya dediğim gibi Raze altına işte Q'sunu atacak, Q'su patlatacak veya E'sini atacak, E'si patlatacak gibi. Çok zor kırılan bir trap. Aynı trap'ten short'ta da var ama short'taki çok fazla zor kırılmıyor. Sadece görünmüyor. Böyle bir özelliği var. İzleyelim.
Ananı sikeyim. Tamam.
<laughs>
<laughs>
A'ya.
Yava kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Son böceği de ezdim.
Sıradaki taktiğimiz Omen ve Jett'le yapılıyor. Omen A tarafında short'a giderek savunurken tabii. Short'a gidiyor. Şunu düzeltelim. Short'a gidiyor. Short tarafından A long tarafında bir Q atıyor. Q'su A long'u full kör ediyor. Jett de siz tekrar dash atarak o A long'daki adamları kör bir şekilde vurabiliyorsunuz. Patla kanka.
Bir düşman kaldı. Görüşürüz. Ultim hazır.
Bir sonraki taktik yine Omen ve Jet tarafından yapılıyor. Bu daha seri, daha hızlı bir taktik normal silahla vurmaktan. Ultiniz varken yapabiliyorsunuz. Omen yine belirttiğim noktadan A short'tan bir Q atıyor. Siz Jet'le EQ yapıp zıplayıp adamları çok rahat bir şekilde A long'da rahat rahat 2-3 kill bile alabilirsiniz. Hatta belki 4 kill bile alabilirsiniz. Çok rahat bir taktik.
Bir düşman kaldı. Ult bakın şimdi.
Bu taktikle Jet'te Heaven'da safe bir şekilde bekliyorsunuz ultiniz varken ve Q'larınız varken. Adam bombayı kurduğu anda onu gafil alıp yukarıdan zıplayarak adam bomba kurarken çok rahat bir şekilde görüp vurabiliyorsunuz.
Bakın şimdi. Bir düşman kaldı.
Bu taktik yine Jet'le yapılıyor. Jet A'daki o demir kutunun üstüne çıkıp oradan Q'sunu iki kere kullanarak A long'un infosunu alabiliyor. A long değil, A long'un arka tarafının infosunu çok rahat alabiliyor. Adamları girerken seslerini de çok rahat, yukarıdan daha rahat duyuluyor sesleri. Ve direkt infolarını alabiliyor hepsini.
Lan ben içinde kaldım.
Bir düşman kaldı.
Masanın içinde kaldım.
Al işte seni küçük sıçağın.
Bu da saldıran tarafta Jet'le yapılan bir taktik. A long'a girerken oradaki yüksek yere çıkabiliyorsunuz. Oraya çıktıktan sonra iki kere Q basıp side'ın neredeyse her tarafını görüp direkt adamları avlayabiliyorsunuz ve adamlar sizi tahmin etmiyor. Tahmin etse de o kadar küçük bir noktadan görülüyor ki vurması neredeyse imkansız.
Tertemiz.
Burada başka göster.
Alper o
Sıradaki taktik yine Omen Jet'le yapıldı. Omen Jet'in çok fazla kombosu var dediğim gibi. Omen'le Jet bir anda pazarda durarken B tarafına adamlar koşuyorsa Omen'le Jet bir anda Omen Q'sunu atıyor. Jet bir anda çıkıp adamları gafil avlayabiliyor yine.
Bir düşman kaldı.
Okey.
Şöyle değil mi?
Şimdi göstereceğim taktik Sova ile yapılıyor. Sova ile Ascent haritasında B tarafında yapılıyor. Öncelikle B tarafının o garaj girişinde duvar var ya, o duvarın oradaki hayvan resmi var. Hayvan resmi tam kutuya denk geliyor. Kutunun arkasından mermiler çok seri bir şekilde geçebiliyor. Orası daha ince normale göre. Sova ile yukarıdan E'sini insanları gösteren okunu atıyorsunuz. Ve elinizde Odin var iken taramaya başlıyorsunuz. Bir anda adamlar fark etmeden hasar alıyor ve ölebiliyor da. Patla.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
Etkisiz geçti.
Okey. Okey. Bu taktiğimiz de Sova ile yapılıyor. Sova savunan taraftayken adamlar B side'da bombayı kurduğu zaman arkada bir ağaç var. O ağacın oraya okunuzu attığınız an adamlar neredeyse görülüyor. Herkesi duvar arkası vurabilirsiniz. Tek görünmeyen yer B'nin arkasındaki backside. O geminin olduğu yer. Kayığın olduğu yer. Oraya dikkat edin. Gerisini full görüyorsunuz zaten.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Turgut sen bir gösterdiğin taktik Omen'le yapılıyor. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ve Omen'in çok fazla map'te bu taktiği var. Ben şu an Ascent'tekileri gösteriyorum. Diğerkileri de diğer videolarda gelir zaten. Omen'le A-Long tarafına One way bir smoke atıyorsunuz. One way smoke nedir? Sadece siz görüyorsunuz. Onlar sizi çok zor görüyor veyahut hiç göremiyor. A-Long'daki o çıkıntılı yer, A-Long'a adamların girdiği yere bir smoke atıyorsunuz. Smoke'tan insanların bacakları gözüküyor. Fakat sizi görmeleri o kadar zor ki buradan direkt A'ya hiç kimseyi sokmadan savunabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde.
Gölge çıkıyor.
Patla patla patla.
Bir düşman kaldı.
Sessizlik.
<laughs> Amına 5 saat sonra geliyor lan, böyle bir şey olur mu? Adam
Şimdilik gösterdiğim taktikler bu kadar. Aklıma daha fazlası gelirse gösteririm. Dediğim gibi Ascent haritasını savunmak çok kolay. Saldırması da kolay aslında. Ya saldırması bir tık savunmaktan daha zor. Savunmada alabileceğiniz karakterler. Jet takımınızda sürekli olmalı. Jet, Sova, Cypher, Omen. Bu dörtlüyü aldığınız zaman hiçbir yere kimseyi sokmazsınız. Çok ciddi hiçbir yere kimseyi sokmazsınız. Zaten başta gösterdim. Cypher'ın mid taktiğini yaparsınız. Cypher'ı B'ye yollarsınız. O B'deki Q'ların taktiklerini yapar. A tarafına Omen'i yollarsınız. One way smoke taktiğini yapar. Jet herhangi bir yerde durursa olur. Bir de Sage alırsanız üstüne. Sage'de rushlarken de o gösterdiğim taktikleri yapabilirsiniz. Savunmadayken Jet'te pazar tarafından bir taktik gösterdim. Bug aslında, taktik de değil bu. Oradan falan adamları çok rahat bir şekilde savunup Ascent'te çok free winler alabilirsiniz. Çok basit taktikler. Bu kompu uyguladığınız zaman kaybetme ihtimaliniz çok düşük. Karşıya Smurf falan gelmesi lazım. Veya çok iyi vuran adamlar gelmesi lazım. Yani kazanmak çok kolay. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşürüz.